Esselamu Aleyküm. 6 Kasım'da Ankara Arena'da Türkiye'nin en büyük salonlarından bir tanesine sığmayan bir insan seliyle 65 binlik bir kongre yaparak milli görüşçüler olarak tarih yazdık elhamdülillah. Milli görüşün yeniden refahın gücünü ve adım adım iktidara yürüdüğünü tüm dünyaya göstermiş olduk. Kongremize yurt içi ve yurt dışından katılan tüm misafirlerimiz bugüne kadar çok kongrelere katıldıklarını ancak böyle bir kongreyi daha önce hiç görmediklerini açıkça ifade ettiler. Başta il ve ilçe başkanlarımız olmak üzere tüm teşkilatlarımız bu kongremiz için yaptıkları fedakarlıklar ve üstün gayretleriyle ikinci 40 yılın kahramanları, 21. asrın erbakanları olduklarını göstermişlerdir. Bu davanın serdengeçtileri, kardelenleri olduklarını bir kez daha ispat etmişlerdir. İl başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, hanım ve gençlik teşkilatlarımıza, ana kademe teşkilatımıza, emeği geçen herkese en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Tüm teşkilat mensuplarımızı alınlarından öpüyorum. Cenab-ı Allah hep birlikte çok daha büyük başarılar ve çok daha büyük zaferler yaşamayı nasip eylesin inşallah. Bu vesileyle kongremize yurt içi ve yurt dışından katılan tüm katılımcılara, tüm misafirlerimize ve basın mensuplarına da bir kez daha teşekkür ediyorum. İkinci olan büyük kongremiz hayırlı olsun. Gazamız mübarek olsun inşallah.